Evet. 5 sıra döndük. Ben sonuna kadar gelmedim. Sizi bekledim göstermek için. Başlangıcımız şurası biliyorsunuz. 5 sıra ördük. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası bizim bitiş noktamız. Oraya kadar örelim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim başlangıç noktamız burasıydı ya. Şuradan başladık. Yani şurası. Burada nereye kadar geleceğimizi şöyle anlıyoruz. Bakın şurada kaç dolduruyorduk? Bu tarafta 3 içine bir köşeye 4. 2 içine bir köşeye 3. Yani 7. İlk sırada 7 dolgu yaptık. Sonrakinde 8, 9, 10. Bu sırada da 11 tane yapınca biz başlangıç noktamıza geliyoruz. Tamam. Orta kısmı saymıyoruz. Boşluğa battığımızı saymıyoruz. Başlıyoruz buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane normal ördük. Diğer 3 sık iğneyi kaydırma yöntemiyle öreceğiz ki şurası böyle tümsekli kalmasın, yani ikisi birbirinden ayrı kalmasın, eşit olsun diye. Başlangıç noktamız şurasıydı. 3 tane kaydırma yöntemiyle, yani hop, ip alıyoruz, direkt çıkıyoruz. İp alıyoruz, direkt çıkıyoruz. Gördünüz mü? Bir daha göstereyim isterseniz. Ayağa çıkış yaptık. 8.ydi. 3 tane kaydıracağız. Şöyle ip alıp çıkıyoruz. Bir tane ip alıp çıkıyoruz. Bir tane ip alıp çıkıyoruz. Şu anda biz başlangıç noktamızdayız. Gördüğünüz gibi kaydırma yöntemiyle yapınca eşitlendi. Şimdi bir sıra üçlü trabzan yapacağız. Bütün dört köşeye. Şöyle ki 3 zincir çekiyoruz.
Bu ilkini battığımız yere, yani 3 sık iğnenin olduğu 3 zincir çektiğimiz deliğin aynısına batıyoruz. Bu bizim ilk trabzanımız. 3'te çıkıyoruz. İp alıyoruz. Sırayla devam ediyoruz yanına. 3'te çıkıyoruz. Üçlü trabzan. Buraya kadar gelelim. Köşeyi de göstereyim. Sonra dört bir köşeyi örüp diğer sıraya geçelim. Ben köşeye kadar geldim. Üçlü trabzanlarımızla. Köşeyi de göstereyim ben size. Yine sık iğne yaptığımız gibi hiçbir değişiklik yok. Biraz daha örüyoruz. Tam köşeye gelmemiştim göstermek için. Şimdi yine ip aldık. Yine şu üçlü zincirin ortasına batıyoruz. Üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar 3 sık iğne. 3. İp alıyoruz. Tekrar orta deliğe üçlü trabzan. Böyle olacak ortası. Gördünüz. Tekrardan bu köşeden üçlü trabzan şeklinde devam ediyoruz. Ama şu köşedeki küçük ayrıntıyı unutmayın. Oradan başlıyoruz. İlk sık iğnemiz o. Tüm köşelere böyle döneceğiz. 3 zincirin içine üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan. Böyle dört bir köşeyi döneceğiz. Sonraki sıraya geçeceğiz. Evet, son köşemizi de ördük. Birleşme yerine geldik. 2 tane kaldı, onu da örüyoruz. Onlar da son iki part sık iğne. Kapama yaptıklarımız. Biraz batması zor olabilir. Sonuncusunu. Evet. Şimdi geldik kabartma bölümünü yapmaya. Bunun için önce şöyle ipimiz. Şuradaki ilk üçlü trabzanın başına batacağız. Şöyle tığımızla. Sonra çeviriyoruz. İpimiz arkada kalacak. Buna dikkat edin.
Oradaki ipe geçirdik. Parmağımıza ip saralım. Bunu buradan geçirdik. Böylece birleştirmiş olduk. Gördünüz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bundan sonraki örgümüz tersten olacak. Dört bir tarafı tersten öreceğiz. Bir zincir çektik. Hemen o ilk üçlü trabzanın içine sık iğne yapıyoruz. Bundan sonra giriyoruz üçlü trabzanların altından ipi alıp çıkıyoruz. Çok kasmayın elinizi burada. Sırayla üçlü trabzanların altından girip çıkıyoruz. Köşeyi de göstereceğim, döneceğim. Sonra dört bir köşeyi aynısını yapacağız. Sonuncu yaptım. Şimdi dönme aşaması. Biz yine 3 zincir çekiyoruz. Bu şaşmıyor. Köşelerimiz hep 3 zincir. Görüyorsunuz burası boşluk. Hemen şu üçlü trabzana geçiş yapıyoruz. 3 zincir çektik. Hemen onun altından girip sık iğnemizi yapıyoruz. Bu sıraya geçmiş bulunuyoruz. Bütün üçlü trabzanlara sık iğne yapıyoruz. Elinizi çok kasmayın. Bunu neden yapıyoruz? Dört bir kenar örüp öreceğiz. Şöyle göstereyim önden. Şöyle kabartmalı bir bölüm oluyor. Örnek bitiminde de çok güzel görünüyor. Dört bir köşeyi örelim. Evet, dört köşenin etrafını döndük. Şimdi tekrar sona doğru geldik. Burayı da gösterelim. Kapatalım. Sonra ön yüze geçelim. Ben bir iki tane bıraktım sizler için. Bu da sonuncu. Şunu karıştırmayın. Bu bizim başlangıçta 3 zincir çektiğimiz, aynı deliğe baktığımız yerdi. Oraya dokunmuyoruz. Şimdi ön yüze dönüş. İp arkada kalsın. Bu birinci sık iğnenin başına batacağız. Şuraya. İpimizi de oradan sıkıp çekeceğiz ama kaydı. Evet, bir daha yapayım.
Bir tane sökülmüş. Şöyle birinci sık iğnenin başına battım. Çektim. Geçirdim. Şöyle yan tarafa doğru sıkıştıralım. Bundan sonraki yapım şöyle söyleyeyim. İki sırada şu kutucuklardan yapacağız. Ben başlangıcı göstereceğim. Siz zaten altta nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Aynı iki sıra öreceğiz. Buraya bir tepeleriyle beraber dahil olmak üzere, yani şununla şun dahil olmak üzere buraya 37 kutucuk sığdıracağız her bir tarafa. Bunu yapmak için de şöyle söyleyeyim. Buraya 5 tane kalıyor. Buralardan farklı olarak buradan başladığımız için buraya 5 tane sığdırıyoruz. Yani şuraya 32 tane sığdırmamız lazım. Şöyle bir yöntem göstereyim size. 6 tane sık iğne çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Burada yine 1, 2. Çok açılmasına dikkat edelim, açılmamasına. Kutucuk arasına. Şimdi bir tane böyle yaptık. Sökülüyor. Ekranda örmesi çok zor. 2, 3, 4, 5, 6. Yine iki zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Yine iki zincir. 1, 2, 3. 2 zincir. 1, 2, 3. 2 zincir. 1, 2, 3. Şöyle bir durum var. Biz burada kendiliğimizde her zaman 3. zincire batıyorduk ama bir tane ikinci zincire battık ya. Burada da 37 tane kutucuğu sığdırmamız lazım. Yani 3. zincire batarak ilerlediğimiz zaman sığmıyor olabiliyor. O yüzden arada bir ya da iki kere bir ikinciye batacağız. Yani sığdığı şekilde. Bazen belki bir tane yaptığınızda sığar. Bazen belki iki tane yaptığınızda, belki üç tane. Ama bunları yan yana yapmayın sığmazsa. Mesela bir tane de ikinciye battım.